Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Arabiyyetu Beyne Yedeyk serisinin üçüncü kitabının dördüncü ünitesinin üçüncü kısmındayız. Dördüncü ünite Es-Sünnetü Nebeviyye başlığını taşıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. İstemi' dinle diyor, ilel kısmil evvel, birinci kısmı, yani iki tane e, metin verecek. Bu birinci metin. Sümme sonra ecib anil esile, soruları cevapla diyor. Sünnetur Rasul, Resul sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Yehtemmül müslimun, Müslümanlar önem verirler. İhtimamen azimen, büyük bir önemle. Bil Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'e, vel hadisin nebevi ve hadis-i nebeviye. Ve yahfazûnel Kur'ane, Kur'an'ı ezberlerler. Fis sudur, göğüslerde. Ve yektubunehu fil mesahif, ve onu mushaflarda ne yaparlar? Yazarlar. Ve yahfazûne kezalik, bunun gibi ezberlerler. Ekvale nebiyyihim sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini, ekval. Ve ef'alehu, fiillerini, ve ahvalehu, ve hallerini. Ve hâzel ihtimam, bu dikkat, bu önem, bu özen, la ta'rifuhu el umemul uhra, diğer başka el umem, ümmetlerin, milletlerin bilemeyeceği bir şeydir. Yani bilemeyeceği kadar kıymetlidir. Yahtevi, ihtiva eder, yani içerir. El Kur'anu, Kur'an, ala ayatin kesira. Tabi bu yahtevi, bakın ala ile geliyor. Birçok ayet içerir. Tucibu, ne, hangi ayetler bunlar? Tucibu, e, ne yapan? E, yani e, alel müslimine ittiba'ar Rasul. Resul sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmayı Müslümanlara zorunlu kılan. Tucibu, hani e, vücubdan geliyor bu. E, zorunlu kılan. Ke kavlihi teala, şu ayeti kerime gibi. Ve mâ âtâkumur rasûlü, Resul size ne verirse, fehuduhu, onu alın. Ve mâ nehâkum anhu, sizi neyden sakındırırsa, fentehu, ondan sakının. Kema veradet, geldiği gibi ehadis, e, yani hadis-i şerifler, tucibu, e, yani zorunlu kılan, vacip kılan, ittiba'ar Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'a tabi olmayı zorunlu kılan birçok hadis-i şeriflerde gelmiştir. Minha, onlardan mesela kavluhu, şu sözü, men eta'ani, kim bana itaat ederse dehalel cennet, cennete girer. Ve men asani, kim de bana isyan ederse fakat eba, o da diretmiş olur, yani ateşe girer. Es-sünnetün nebeviyye hiye kavlur rasul, sözüdür sallallahu aleyhi ve sellem ve fiilidir ve takriridir. Ve hiye, o el masdaru thani, ikinci kaynaktır li teşri'il İslami, İslam şeriatı için. Ve yerci'ul ulema, e, alimler başvurur, yerci'u başvurur lil bahsi anil hükmü şer'iyyi, yani şer'i hükmü araştırırken nereye başvurur? İlel Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'e vel hadisin nebevi şerif ve hadis-i şerife başvurur. Li'ennehu, çünkü o yuekkidu ma ca'e fil Kur'an min ahkam, yani Kur'an-ı Kerim'den gelen hükümleri e, ne yapar? Yuekkidu, vurgular veya pekiştirir. Ev yubeyyinuha, veya onları açıklar. Ev yufassiluha, veya tafsil eder. Bu da yakın anlamda. Bu da açıklar. Fakat ye'eti, e, gelir el hadis, hadis-i şerif bi hükmin cedin, yeni bir hükümle gelir bazen. Lem yerid fi kitabillah, Allah'ın kitabında olmayan yeni bir hükümle de geldiği olur. Fakat ye'ti. Lem yudevven, tedvin olunmamıştır. Yani bir araya getirilmemiştir. El hadis kulluhu, hadis-i şeriflerin hepsi fi ahdir Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselatü vesselamın devrinde, döneminde. Ve innema, ancak kâne ba'dul efrad, bazı kimseler yektubune, yazıyorlardı ba'dal ehadis, bazı hadisleri ve yahtefizune biha indehum, ve kendi yanlarında koruyorlardı. Hâzâ, bu ma yahussu kitabetel hadisi fi ahdir Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Ma yahussu yani hususundaydı. Yani hakkındaydı. Yani bu yazılan hadis-i şeriflerin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde az olması. Yani bazı efrad. Evet, kitabetel hadis, hadisin yazılmasının fi ahdir Resul sallallahu aleyhi ve sellem döneminde ma yehussu olmasıyla alakalı veya e, bunun hakkındaydı. Yani o azlık. Ama ma yehussul hifz, ama e, ezbere gelince, bakın ma yehussu burada ne oldu? Ezber hususuna gelince, fakat hafize sahabe, sahabe ezberledi ehadise Resul, e, Resul sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerini fi sudurihim, göğüslerinde. Ve kanu, idiler, yetebadelune fîmâ beynehum.
Yetebadelûneha aralarında dolaştırıyorlardı. Hani tebadül karşılıklı olarak birbirlerini okuyorlardı demek. Yani fîmâ beynehum aralarında karşılıklı olarak birbirlerini okuyorlardı. Ee, Ba'de en istema'te ilel kısmıl evvel. Birinci kısmı dinledikten sonra ecib anil esileti taliye. Aşağıdaki soruları cevapla diyor. Evet, ecib cevapla mimma semi'te bi vad alameti tik ev çarpı fil murabba. Yani kutuya doğru veya yanlış işareti koyarak dinlediğin e, metne göre cevap ver. İhtemmel müslimune bil Kur'ani eksere min sünneh. E, Müslümanlar Kur'an'a sünnetten daha fazla önem verdiler. E, ne diyeceğiz? E, hayır, ikisine de önem verdiler. Alel müslimi, Müslümana gerekir. El amelu bima ca'e bihir Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'ın getirdiğiyle, değil mi? Amel etmesi gerekir. Evet, doğrudur. E, Hafiza sahabe, sahabe ezberledi. Ehadiser Resul, Resul sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini fi sudurihim, kalplerinde, göğüslerinde. E, evet. E, kullu ma ca'e sünneti, e, sünnetten gelen her şey mevcudun fil Kur'an, Kur'an'da vardır e, dersek hayır, e, yeni hükümler de var çünkü. İndema tuvfiye Resul sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince kânet ehadiduhu mektube. Ne diyeceğiz? Hayır, e, yani o zaman yazılmış değildi. Daha sonra yazıldı diyeceğiz. Ecib cevapla mimma semi'te işittiğinden anil esileti taliye bil ihtisar. Yani aşağıdaki soruları kısa cevapla diyor. Ecib cevapla mimma semi'te işittiğinden anil esileti taliye aşağıdaki soruları bihtisarin kısa kısa cevapla. Keyfe ihtemmel müslimune bil Kur'an? Müslümanlar Kur'an'a nasıl önem verdiler? Yahfadunehu fis sudur, göğüslerde ezberlediler ve yektubunehu fil mesahif, mushaflarda yazdılar, yazıyorlar. Limaza yecibu ittiba'u sünne? E, sünneti ittiba neden gereklidir? Li'ennehu'l masdaru thani li teşri'il İslami. İslam şeriatı için ikinci temel kaynak olduğu için. Ma ceza'u min e, asir Rasul. Resul sallallahu aleyhi ve selleme isyan etmenin cezası nedir? Tabii ki ennar, ateştir. Mel masdarul evvel, birinci kaynak nedir? Li teşri'il İslami, İslam şeriatı için e, tabii ki ne diyeceğiz? Kur'an-ı Kerim'dir. Ma alakatul hadise bil Kur'an? Kur'an'la hadisin alakası nedir? El hadithu yuekkidu ma ca'e fil Kur'an min ahkam. E, hadis-i şerif Kur'an'dan gelen hükümleri ne yapar? Yuekkidu, tekit eder, pekiştirir. E, burada ise ihtar, seç, el cevabe sahiha, doğru cevabı. Bir vad'i daire, daire koyarak havlel harfil münasip, Münasip harfin etrafına diyor. Nefhemu anlarız mimma semi'na işittiğimizden enne sünnete sünnet te'ti geliyor fil men, fi menziletil Kur'an, Kur'an'ın makamında, ba'del Kur'an, Kur'an'dan sonra, kablel Kur'an'ı ahyanen, bazen Kur'an'dan önce. Hayır, ne diyeceğiz? Kur'an'dan sonra geliyor. Fis sünneti sünnette vardır. Ba'dul ahkamil cedide la tucedu ahkamu cedide kullüllezî fil Kur'an, hepsi Kur'an'dadır. Evet, bazı yeni hükümler vardır diyeceğiz. Nefhemu anlarız mimma semi'na işittiğimizden ennel hadise hadis-i şerif duvvine e, tedvin edilmiştir. Yani toplanmıştır. Fi ahdir Resul kesirun minhu fi hayatir Resul ba'duhu fi hayatihi. Bazısı hayatında bir araya getirilmiştir. Hepsi değil. Evet, ikinci metnimiz Kitabetu Hadisil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinin yazılması. Varadet varit olmuştur, gelmiştir anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den nususun, hükümler, naslar, e, te'zenu izin veren bir kitabetil hadis, hadisleri yazmaya izin veren hükümler. Ve nususun yine hükümler gelmiştir. Uhra başka temne'u meneden kitabetel hadis, hadisleri yazmayı men eden hükümler de gelmiştir. Ve minen nusus hükümlerden elleti te'zenu bil kitabe, yani yazmaya izin veren hükümlerden mesela kavluhu şu sözüdür sallallahu aleyhi ve sellem. Li Abdullah İbni Amr İbni As'a söylediği söz, uktub yaz, fevellezî nefsi biyedihi, nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki ma haraca minni benden çıkmaz illa hak, haktan başkası çıkmaz. Ve minen nusus hükümlerden elleti tenha anil kitabeti, yani yazmayı men eden, yasaklayan hükümlerden mesela şu sözü sallallahu aleyhi ve sellem, la tektubu anni benden yazmayın, ve men ketebe anni benden e, kim yazarsa gayrel Kur'an, Kur'an'dan başka bir şey, fel yemhuhu onu imha etsin, yani silsin. Vakafel ulema, ulema durdu beynel emreyn, bu iki durum arasında. El izni bil kitabe, yazmaya izin, ve men el kitabe ve yazmanın men edilmesi. Fekalu dediler ki innel menhiyye anhu, e, yani ondan nehyedilmesi kitabetül hadis, e, kita, hadisin yazılması ma'al Kur'an, Kur'an'la beraber fi kitabin vahid, yani tek bir kitapta, havfel haltı beynehuma, yani aralarında bir karışıklık korkusuyladır. Evet, ondan men edilmesi e, Kur'an'la hadis arasında karışmanın olabileceği korkusudur. فَاِذَا لَمْ يُخْشَ الْخَلْطِ, korkulmadığı zaman neyden? El haltu yani karışmadan, فَلَا مَانِعَ مِنْ kitabetil hadis, hadisleri yazmakta bir engel kalmamıştır.
Ve yu'eyyidu desteklemektedir. Hâzâ bunu enne ba'da sahabe bazı sahabenin ketebu yazdıkları kethiran çokça minel ahadis e, hadisleri fis suhuf sayfeleri. Vakat kâne ma ketebuhu yazdıklarından el esase e, yani o esas kök olanlar li tedvinil hadis fîmâ ba'd. Yani daha sonra hadislerin toplanmasında, tedvininde ne olmuştur? Esas olmuştur. Fi hilafeti Ömer İbni Abdülaziz rahimehullah. Evet, Ömer, Ömer İbni Abdülaziz, Abdülaziz halife döneminde e, talebe istemiştir min valil Medine, e, Medine'nin e, valisinden ve min vulati aharin ve diğer valilerinden kitabetel hadis, hadis yazılmasını istemiştir. Havfen korkarak min zehabil hadis hadislerin e, kaybolmasından. Zehab ne? Gitme, kaybolma. Bi mevti sahabe, sahabenin ölümüyle. Ve kânet hâzihi bu e, olmuştur. Evvele hareketin e, munazzamatin yani düzenli ilk hareket olmuştur. Li kitabetil hadisi şerif. Hadis-i şeriflerin yazılması hususunda. Ve fil karni thalitil hicri, hicri, hicri üçüncü asırda ise zaharat çıkmıştır kütübül ahadisi sitte. Altı hadis kitabı ortaya çıkmıştır ve hiye bunlar Sahihul Buhari, Sahih-i Müslim ve Sünen-i Ebi Davud, Sünen-i Tirmizi ve Sünen-i Nesai ve Sünen-i İbn Mace'dir. Ve kat udife ileyha buna şu da eklenmiştir. Muvatta el İmam Malik ve Müsnedül İmam Ahmed ve Sünen-i Darimi. Evet, vakat urifet hâde hâzihil kitap bu kitaplar e, bilinir, bilinmiştir ne olarak? Bil kutubu tis'a. Dokuz kitap olarak bilinir. Ve hiye bu mukaddemetun ala gayriha min e, kutubul e, hadis. Evet, bunlar diğerleri için yani hadis kitaplarından diğerleri için bir mukaddime, e, mukaddemedir. Yani e, bir öncül, e, bir e, ilk başta gelenlerdir. Ve vakat i'temede aleyha buna dayanırlar. Yani bu dokuz kitaba dayanırlar. Kim? Ulemâ'u şeria, şeriat alimleri fi marifetil akaidi vel ahkam yani hükümlerin ve akaidin bilgisinde bunlara dayanırlar. Yine aynı şekilde dinledikten sonra diyor sorulara cevap ver. Cemi'ul ahadith bütün hadis-i şerifler nehet e, nehyetmiştir an kitabetil hadis hadisleri yazmaktan men etmiştir. Hayır. Ee, Ömer İbni Abdülaziz evvelü men emara bi kitabetil hadis. Evet, ilk emreden odur. Zaharat kütübül hadis fil karnil evvelil hicri. Hicri birinci asırda ortaya çıkmıştır hadis kitapları. Hayır. Üçüncü asırda ortaya çıkmıştır.
E, Kutubul hadis, hadis kitapları elleti o ki i'temede aleyha e, ona dayanmaktadır. El ulemâ'u alimlerin e, alimler ona dayanmaktadır. Tisa dokuz tanedir. Evet, dokuz tanedir. Min kutubul e, hadis, hadis kitaplarındandır. Sahihul Buhari ve Sahihül Müslim. Evet, doğrudur. E, yine e, kısa e, cevaplar ver diyor. Limaza, niçin mena'ar Rasul men etmiştir sallallahu aleyhi ve sellem evvelen önce kitabetel hadis, hadisleri yazmayı niçin men etmiştir? E, Havfil halti beynel Kur'ani vel ehadis. Evet, buraya şöyle li getirelim. Li havfil halti yani karışma korkusuyla. Kur'an ve hadislerin karışması korkusuyla. Limaza, niçin talebe istedi Ömer İbni Abdülaziz kitabetel hadis, hadislerin yazılmasını istedi. Evet, niçin? Havfen, o da korktu neyden? Min zehabil hadis bi mevtis sahabe. Sahabenin ölümüyle hadis-i şeriflerin gitmesinden, yani e, kaybolmasından korktuğu için. Uzkur, zikret, telâfeten min kutubil hadis. Evet, üç tanesini zikret diyor. Mesela Sahihül Buhari, Sahihül Müslim, e, yine e, ve Sünen-i Ebi Davud diyebiliriz. E, peki men i'temede ala kutubil hadis fi dirasatihim? Derslerinde, araştırmalarında kimler hadis kitaplarına dayanmaktadır, başvurmaktadır? Ulema-u şeria, şeriat alimleri. Uzkur selâsete min ashabi kutubil hadis. Hadis kitapları ashabından, yani sahiplerinden üç tanesini söyle diyor. Tirmizi, Nesai, Darimi diyebiliriz. E, üç tanesi olarak. Burada da yine e, doğru cevabı seç diyor. İhter seç el cevabı sahihe doğru cevabı. Bi vad-ı daireti havlel harfil münasip. Münasip harfin etrafına daire koyarak. Nefhemu anlıyoruz mimma semi'na işittiğimizden. Enne ahade kuttabil hadis. E, hadis kitaplarını, e, hadisleri yazanlardan biri fi ahdir Rasul, Resul sallallahu aleyhi ve sellem devrinde, döneminde kâne kim idi? Abdullah İbni Amr İbni As, Ömer İbni Abdülaziz, Abdullah İbni Mes'ud. Evet, parçada kim geçti? Amr İbni As geçti. E, Duvvinel hadis, hadisler toplandı, bir araya getirildi. Evvele merre fi ahdir Rasul, Ömer İbni Abdülaziz, el Hulefai Raşidin. Evet, Ömer İbni Abdülaziz döneminde bir araya getirildi ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde de yazıldı diyeceğiz. Zaharat ortaya çıktı kutubul ehadis, hadis kitapları, tis'a dokuz hadis kitabı fil karni el hicri. Hicri kaçıncı asırda? Ee, evet, üçüncü asırda ortaya çıktı diyeceğiz. Burada ise yazı ve sözlü, yazılı ve sözlü alıştırmalar var. Şefehi neydi? Sözlü demek. Tebadel değiştir karşılıklı olarak e, soruları ve cevapları me'azemilik arkadaşınla e, arkadaşlarınla neşatun thünai ikili etkinlik diyor. Evvela sözlü etkinlik. Hel fi mektebetike kütüphanende var mı?
Ahadu kutubil ahadithin nebeviyye. Peygamber Efendimizin hadis kitaplarından biri var mı? Limaza, niçin diyor. Evet var. Nestefidu minha, ondan istifade ediyoruz. Mâzâ tahfazu min ahadithir Rasul. Resul sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden ne ezberinde var diyor. Ne kadar ezberlemişsin? Ahfazu ba'dan, bazısını ezberlemişim diyebiliriz. Ma menziletü sünneti, sünnetin yeri nedir? E, Sünnet-i nebeviyenin yeri fi teşri'il İslam, İslam şeriatında. Ne diyeceğiz? Menziletu thaniye, ikinci e, sıradadır. Ma hükmül amel, amel etmenin hükmü nedir? Bir sünnet-i nebeviye e, ne diyeceğiz? Tabii ki vacip diyeceğiz. Yani zorunludur, gereklidir. Mel farku beynel Kur'anil Kerim ve sünnet-i nebeviye. Farkı nedir? E, El Kur'anu vahyun metluvun ve sünnetu gayru metluvun. İkisi de vahiydir. Ancak Kur'an namazda okunur. Metlu ne demek? Namazda okunan demek. Sünnet ise namazda okunmayan demek. E, gayrı metlub yani. Keyfe tetehakkaku, nasıl e, yani elde edilir veya gerçekleşir? Mimma yunsebu ila Rasul sallallahu aleyhi ve sellem min ekval. Yani Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'ın e, sözleri e, kendisine e, nispeti, onun sözlerinin kendisine nispet edilmesi nasıl tahakkuk eder? Nasıl gerçekleşir? Yani nereden biliriz ona ait olduğunu? Ne diyeceğiz? Et-tehakkuk, gerçekleşme min tevafukiha me'al Kur'an. Kur'an'la uyumundandır. Değil mi? Kur'an'a bakarız. Kur'an'la uyumluysa zaten sorun yoktur. Burada ise eyyuhum efdal. Hangisi daha üstündür? Ve limaza, niçin neşatun thunai, bu da ikili etkinlik. Şahsun ya'malu bima ca'e fil Kur'ani ve sünne. Bir şahıs ki Kur'an ve sünnetin getirdiğiyle amel ediyor. Bir şahıs ki ya'melu, amel ediyor bima ca'e fil Kur'an, Kur'an'ın getirdiğiyle, dune sünnet, sünnet değil. Yani sünnetin getirdiğiyle değil. Şahsun, bir şahıs la ya'melu bima ca'e fil Kur'an, ne Kur'an'ın getirdiğiyle ne de sünnetin getirdiğiyle amel ediyor. Tabii ki e, tartışmadan ne diyelim? Birincisi e, doğrudur diyeceğiz. Peki devamında e, tebadel e, ne diyor? E, karşılıklı olarak hadis-i şeriflerin şerhini diyor. Karşılıklı e, değiştirin. Yani fikir alışverişinde bulunun arkadaşınla beraber. E, Kâle Rasul. Evet, bu hadisleri şerh etmek, tek tek açıklamak demek ki bu da çok uzun sürer. İnna Allaha yuhibbu, Allah sever. İzâ amile ahadukum amelen en yutqinehu. Yaptığı işi, birinizin yaptığı işi sağlam yapmasını sever. El mu'minu lil mümin, mümin mümin için kel bünyani yeşuddu ba'duhu ba'da. Ee, evet, bir kısmı bir kısmı destekleyen bina gibidir. İnna Allaha yuhibbur rifka fil emri kulli. Allahu Teala her işte yumuşaklığı sever. İnnemâ, ben ancak bu'ithtu gönderildim li ütemmime, tamamlamak için salihel ehlak, Güzel ahlakı. Ma zale Cibril, Cibril e, yusini, e, bana vasiyet etmeye devam etti. Yani tavsiye etmeye öyle devam etti ki bilcari komşuyu, hatta zanantu öyle ki zannettim ennehu seyuverrithuhu, onu ona varis kılacak. Yani komşuyu komşuya e, mirasçı kılacak zannettim. Yine diğer e, alıştırma. Burada ise e, yazılı alıştırma. E'it e, tekrar o e, kıraeten nas metni diyor tekrar oku. Yani Es-Sünnetü Nebeviye metnini. El varid fi evvelil vahde bu ünitenin başında gelen metni. Thumma sonra kum bi telhisihi. Telhis ne? Özetlemek. Sonra diyor özetle. Müsteinen yardımıyla bin nukatı taliye aşağıdaki noktaların yardımıyla. Tarifi sünnet-i nebeviye mekaneti yani konumu fi teşri şeriatta, tedvini sünne sünnetin işte toplanması, emsileti lil ehadisin nebeviye bazı örnekler diyor, hadis-i şerif örnekleri. Es-sünnetü nebeviye hiye nedir o? Kullu ma verede anin nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem min kavlin sözleri, ev fiilin, ev takririn fiilleri veya onayları. Vakat nukulet ileyna bize nakledilmiştir. Es-sünnet-i nebeviye bi turukin sahihaten vadihaten açık, sahih yolla. Tutebiru sünnetin nebi kema evdahal Kur'an bi itibarihel mastar thani teşri. Evet, sünnet-ün nebiye itibar edilir. E, Kema evdahal Kur'an. Kur'an'ın açıkladığı gibi bi itibarihel mastar thani yani ikinci kaynak itibarıyla, ikinci kaynak değerlendirmesiyle itibar edilir li teşri' şeriat için. E, Cümiat toplanmıştır el hadisler fi kutubil e, fi kutub e, e, kitaplarda el karne thalithe hicri yani hicri üçüncü asırda. Hünake alaf el hadis nebeviye binlerce hadis vardır. Mislu innemel a'malu bin niyat yani ameller niyetlere göredir. En nezafetu minel iman temizlik imandandır gibi hadis-i şerifler örnek, örnek olarak verebiliriz. Burada ise ne diyor? Uktub fi defterike defterine yaz diyor. Mevdu'an bir konu yaz, bir ünvani ünvanıyla es-sünnetün nebeviyye ve mekanetu ve konumu fit teşri şeriatta. Fîmâ lâ yakillu an mi'eteyn kelime iki yüz kelimeden aşağı olmasın. Müstainen yardımıyla bil anasırı taliye aşağıdaki unsurların yardımıyla. Tarifu sünnet, sünnetin tarifi, es-sünneti vahyun minallah. Allah'tan vahiydir. El edilletu ala zalik buna deliller. Es-sünneti mübeyyinetun lil Kur'an, Kur'an'ın açıklamasıdır. La yustagni ani sünnet, sünnetten vazgeçilmez. La yustagna. Emsiletin min nususil Kur'an, Kur'an metinlerinden örnekler. Elleti o ki la tuffemu hakikatu, hakikatin anlaşılamayacağı illa bir sünnet, sünnet olmadan. İnayetül ümme bi sünnet, ümmetin sünnetteki inayeti yani titizliği. Evet, yukarıdaki e, metnimiz yani buradaki hadis-i şerif, e, buradaki özeti E, burası için de düşünebiliriz. E, yoksa dediğimiz gibi e, benzer cümleleri tekrar etmiş olacağız. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.